Sivil toplum örgütlerimizin çok değerli başkanları,
Bodrum Kaymakamlığı tarafından düzenlenen 2015 yılı turizm sezonunun huzur, güven ve sağlıklı geçmesine yönelik toplantıya Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndan temsilci katılmaması tepkilere neden oldu.
Gidiyordu ama şimdi sosyal paylaşımlarda hiç ummadığınız bir turist. Yani sizin çok kötü reklamınızı yapabiliyor, çok iyi reklamınızı yapabiliyor.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum'daki hiçbir kurumun kendi üyelerine cezai işlem uygulamadığını ve bundan ısrarla kaçındıklarını dile getirdi.
Hiçbir kurum kendi üyeleriyle ilgili bir işlem yapmıyor Bodrum'da arkadaşlar. Bunu ben söyleyeyim. Hiçbir kurum kendi üyeleriyle ilgili cezai bir işlem yapmıyor. Yapmaktan kaçınıyor.
Bodrum Ticaret Odası konferans salonunda gerçekleşen toplantıya Muğla Vali Yardımcısı Kamil Kökten, Kültür Turizm İl Müdürü Veli Çelik, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Milas Kaymakamı Mehmet Bahattin Atçı, Bodrum'da kamu kurumlarının birim amirleri ve sivil toplum kuruluş başkan ve temsilcileri katıldı. Kültür Turizm İl Müdürü Veli Çelik, 2011 ile 2015 yılları arasında Muğla'nın bu yıl turizm sezonu olarak en düşük dönemini yaşamakta olduğuna dikkat çekti. Veli Çelik bu düşüşte özellikle sivil toplum kuruluşlarının yetkilerini yeterince kullanmadığını ve yanlış yapan üyelerine gerekli cezai yaptırımları da uygulamadığını söylediği konuşmasında şöyle devam etti. Rehberler Odası ile Esnaf ve Sanatkarlar Odası temsilcileri bu toplantılara gelmekte imtina ediyorlar. Hatalı olan yerler için yaptırım uygulamalılar. Her bir hata turizme negatif yansıyor. Sosyal medya denilen bir mecra var. Artık herhangi bir yerde yapılan yanlışlar dünyaya mal olabiliyor. Bunu doğru kullanmalıyız. En çok şikayeti yeme içme konusunda alıyoruz. Esnaf odası fiyat tarifelerini denetlemiyor veya yaptırım uygulamıyor. Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum'daki kurumların kendi üyelerine yönelik cezai işlem uygulamaktan çekindiğini, sorumluluğundan diğer kurum üzerine atarak kurtulmaya çalıştığını, bunun da turizme zarar verdiğini dile getirdiği konuşmasında özellikle esnaf odasına yüklendi.
Belediye diyor ki ben karışma, emniyet yapsın. Emniyet diyor ki ya işte ticaret odası yapsın. Ticaret odası diyor ki öbürü yapsın. Hiçbir kurum kendi üyeleriyle ilgili bir işlem yapmıyor Bodrum'da arkadaşlar. Bunu ben söyleyeyim. Hiçbir kurum kendi üyeleriyle ilgili cezai bir işlem yapmıyor. Yapmaktan kaçınıyor. Böyle olursa turizmimiz çok düşer arkadaşlar. Bakın bu yıl turizm düştü. Bunun sebeplerini her kurum oturup düşünmesi lazım. Esnaf odası oturup düşünmesi lazım ki acaba ben ne yaptım da turizm düştü. Ha, bizden kaynaklanmayan küresel çapta sorunlar da var. O ayrı ama sorunun tamamını biz küresel sorunlara bağlarsak eğer yanlış yapmış oluruz. Kendimizi kandırmış oluruz.
Bu her kurum için böyle, sivil toplum kuruluşları için de böyle. Yani BODER de kendi üyeleriyle ilgili acaba ben ne yapmam gerekiyor diye düşünecek. Kamu kurumları da öyle, özel sektör de öyle. Herkes diyecek ki ben hangi işimi eksik yaptım da acaba bu turizm bu şekilde düştü. Böyle giderse daha da düşer.
Salonda bulunan bir otel işletmecisinin inşaat yasakları ile ilgili sorduğu soruya cevap veren Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum Ticaret Odası'nın üyeleri olan firmalarla inşaat yasağı hakkında konuşmaları gerektiğini belirtti.
Şimdi biraz önce ticaret odamız dedi ki beton kamyonları işin en basit kısmı. Ya biz basit kısmını bir yapalım da zor kısmını sonra düşünürüz.
Hayır, yani şey olarak diyoruz yani.
Hayır, burada sorunu kökten çözmek. Siz 3 tane beton firması var burada. 3 tane beton firması var. Beton firmasına diyeceksiniz kardeşim sen ne yapıyorsun? Burada 15 Mayıs'ta inşaat yasağı başladı. Sen bunu yapamazsın. Dediniz mi?
Efendim şikayet olduğumuz zaman zaten sizlere yönlendiriyoruz. Hani.
Şikayete gerek yok beyefendi. İnşaat yasağı belli. Ha diyor ki emniyet kovalasın bunları, yakalayabildiğine ceza kessin. Emniyetin ceza kesmesi bu işi durdurmaz. Emniyetin ayrıca gidip beton firmalarını kapatma yetkisi yoktur. Kendimizi kandırmayalım. Ha zaten onlar diyorlar ki biz nasıl 12 ay turizm, 12 ay inşaat yaparız, turizm ne olursa olsun. Onlar da o şekilde düşünüyor. Turizm Bakanlığı'nın bu konuda genelgesi var. Turizm bölgelerinde 15 Mayıs 15 Ekim arası inşaat yasağı uygulanır. Turizm bölgelerinde.
Kanundan sonuçta genelge de kanuna bağlı.
Turizm Bakanlığı'nın kuruluş kanunundan aldığı yetkiye dayanarak bir genelge çıkarmışlar. Burada yasak olan inşaat şudur. Beton dökme makinesi, kırıcı makinalar, tak tak dediğimiz kırıcı makinalar, hafriyat, tozlu topraklı inşaat faaliyetleri yasak. Bunun dışındaki inşaat işleri yapılabilir. Yani nedir? Diyelim ki inşaatın içerisinde boya yapılabilir, alçı yapılabilir, fayans yapılabilir. Eğer etrafında yerleşim birimi yoksa bu inşaatlar yapılabilir. İnşaat yasağından anlaşılması gereken bu. Yani eğer bir beton makinesi eğer çalışıyorsa ya da bir kırıcı çalışıyorsa ya da hafriyat yapılıyorsa bu inşaat yasağına aykırılık olarak anlaşılması gerekiyor.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, 2015 yılı turizm sezonunda yaşanılan düşüşte özellikle yanlış uygulamalar yapan esnafların olduğunu, esnaf odasının ise kendilerine davet gönderilmesine rağmen böyle önemli bir toplantıya katılmamalarını doğru bulmadığını söylediği konuşmasını şöyle sürdürdü.
O zaman turizm düştü diye şey yapmamak lazım, sızlanmamak lazım. Bakın işte rakamları İl Turizm Müdürümüz verdi. Bu yılın ilk 5 ayında düşüş var.
Öbür ayları bilemiyoruz nasıl olacak. İnşallah iyi olur diye umuyoruz ama yani bizim de yaptığımız hatalar var. Esnafımız halen hamurculuk yapmaya çalışıyor. Bu kadar ceza vermemize rağmen, bu kadar uğraşmamıza rağmen hala başkasının müşterisini kapmaya çalışıyor ya da zorla turiste bir şey satmaya çalışıyor. Yemek olabilir, çiçek olabilir, midye olabilir. Esnaf odamız bu toplantıya gelmeyi bile düşünmemiş. Esnaf odamız yazı göndermemize rağmen o zaman turizm düşecek demektir yani. Biz hep böyle iyi, olumlu şeylerle kapatıyoruz toplantıyı ama maalesef bu sefer öyle olmayacak. Bir tarafta otelde insanlar dinlenmeye, eğlenmeye çalışıyor, öbür tarafta inşaat devam ediyor. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil ki.